Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3x3 zeka küpünü çözeceğiz. Hemen başlayalım. İlk başta bakın, beyazdan başlamak istiyorum. Beyazdan artı yapmaya çalışacağız. Hemen yapalım. Mesela bunu böyle getirdiğim zaman artı oluyor. Bunu da böyle getirdiğimde artı oluyor. Bunu da bu şekilde getirdim. Artı oldu. Buraya bir artı yapacağım. Artı yaptıktan sonra bu parçaları böyle döndüreceğim. Bir tanesinin olması gereken az. Bakın bir tanesi olmuş şöyle. Şimdi bundan sonra ne mi yapacağız? Bunu böyle döndüreceğiz. İki tane olması lazım. Çevresine bakıyoruz. Mesela bende bir tane oldu. Eğer ki ya da böyle bir durumdaysanız böyle çevirip bakacaksınız. Çevirdin, bakacaksın. Böyle. Şimdi bende iki tanesi oldu. Şimdi şu algoritmayı yapıyorum. Hemen getirelim algoritmamızı. Şu algoritma. Ön sağ, ön sağ, sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, ön yukarı. Bu şekilde. Hemen yapalım. Ve unutmadan bunu soluma alıyorum. Bu şekilde algoritmamız oldu. Şimdi ne yapacağız diyeceksiniz. Bu köşelerini oturtturacağız. Bunları da mesela bu köşe buraya ait. Algoritması ise şu. Sağ aşağı alt sola, sağ yukarı alt sağ. Şöyle. Hemen sağ aşağı alt sola, sağ yukarı alt sağ, sağ aşağı alt sola, sağ yukarı alt sağ. Yaptığımda oturdu. Ama bu buranın değil. Tam tersi. Onu şimdi çıkaracağız. Sağ aşağı alt sola, sağ yukarı alt sağ çıktı bu. Şimdi onu buraya getiriyorum. Sağ aşağı alt sola, sağ yukarı alt sağ, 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 sağ aşağı alt sola, sağ yukarı alt sağ. Ve bu şekilde ikisi oldu. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağız. Sağ aşağı alt sola, sağ yukarı alt sağ, sağ aşağı alt sola, sağ yukarı alt sağ, sağ aşağı alt sola, sağ yukarı alt sağ. Bunda sağ aşağı alt sola, sağ yukarı alt sağ. Ve bu şekilde bitti. Şimdi buradaki şeylerin arasına dolduracağız bu şekilde. Mesela bir tanesi böyle denk gelmiş bende. Şimdi ise bunu, mesela ben bunu yapacağım.
Böyle getirdim. Mesela bu parça şöyle buraya oturacak. Ama bunu böyle bozmuş oluyorum beyaz rengi. O zaman yapacağım algoritma şu. Bu. Evet, hemen yapalım. Yani tam tersini de yapabilirsiniz. Şu algoritma diğeri de. Mesela buraya oturacaksa tam tersi. Buraya oturacaksa bu algoritma. Şimdi buraya oturacağı için ben böyle, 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 böyle yaptıktan sonra oturdu burası. Şimdi diğer kısma geleceğim. Alıyorum o parçayı. Aa, bu burada. Şimdi bu parçayı buraya sokmam lazım. Yani tam şu araya. Ne yapıyorum? Aynı şekilde. Oturdu. Şimdi ise bunun da aynısı. Evet, bu şekilde olmuş oldu. Ne oldu şimdi? Burayı yaptık diyeceksiniz mesela. Şimdi buralar böyle kaldı. Sizde böyle olmuş olabilir ya da hiç gelmemiş olabilir. Mesela. Yani siz de şu durumda olabilirsiniz. Böyle. Şimdi bunun da algoritması var. Daha deminki ilk başta söylediğim algoritmanın aynısı. Ay, hemen yapalım. Yaptık. Bunların ikisi geldi. Ne oldu şimdi diyeceksiniz. Şimdi bunların ikisi kaldı değil mi? Şimdi bunu soluma alıp şu algoritma. Şimdi ikisi oldu şimdi burada. Dümdüz bir çizgi oldu. Tekrar aynısı. Ve bu sefer artı oldu. Bizim için bu önemli. Şimdi şuradaki iki rengin gelmesi gerek rastgele. Şimdi döndürdüm. Aa, mesela bunların ikisi geldi. Şimdi yapacağım algoritma <coughs> ön sağ. Yani şuradaki algoritmanın tıpatıp aynısı yani. Yani bunu tekrar yaptığımda hiçbir şey değişmedi. Sadece şunlar oldu. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra diğer algoritmamız şu. Bu algoritma. Şimdi bunu da aynı şekilde yapalım. Bu solumda.
Evet. A. Bunda da mesela şunlar geldi. Bunda da yapacağımız algoritma yukarı çevirdim, aşağı indirdim, yukarıya 1, 2 ve aşağı. Ve bunu da böyle çevirdiğimde bunların hepsi olmuştur. Şimdi şu olmuş. Bu köşe böyle yani döndüğünde olacak. Şimdi ben de farklı mesela sizde de farklı olabilir bu durum. Şimdi yapacağım algoritma bu sefer bu. Bu. Şimdi hemen hemen şöyle yapalım. Yani sizde olmamış olabilir böyle hemen ama bende oldu. Bunları nasıl yapacağız? Elimizle mi döndüreceğiz diye soracaksınız. Ama tabii ki de elimizle değil. Bu şekilde sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Yani şu algoritma yine. Ve sonuncusu. Evet arkadaşlar, küpümüz bu kadardı. Yani videomuz da bitti. Diğer videomda görüşmek üzere.